Merhaba, hoş geldiniz Oyuncak Butiğim kanalıma. Hoş geldiniz. Bugün farklı bir şey yapacağız sizlerle. Kostüm yapmayacağız. Kim var?
Ne yapacağız?
Umikids'ten Umay abla bizlerle bugün.
Evet. Ne yapacağız?
Benim saçımı boyamıştı.
Daha önce, evet.
Evet. Şimdi ben senin saçını boyayacağım.
Sen.
Bu sefer ama farklı bir renk yapacağız.
Yeşil.
Yeşil yapacağız.
Mavi yeşil bir şey sanki o turkuaz.
Benimkini pembe yapmıştık.
Evet.
Seninkini yeşil yapacağız.
Evet. Umikids kanalındaydı o da.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlı mıyım? Yok, ben severim böyle renkleri. Onun için ne olacak diye çok merak etmiyorum.
Evet.
Yani çok kötü bir şey olacağını düşünmüyorum. Çünkü güzel bir şey olacak mutlaka. Ben severim böyle renkli saçları.
Bir de senin sevdiğin bir renk bu.
Evet.
Yeşil.
Evet. Ben de böyle arkadan bir şey istiyorum.
Tamam.
Yani daha çok da boyayabilirsin aslında. Benim saçlarım gerçi kızıl, hani
Biraz öne doğru falan mı yapsak acaba?
ne renk olur bilmiyorum ama ben bir ara benim kanalımda eski videolarda vardır. Bir ara komple benim saçlarımın alt kısmı, bütün saçlarımın yarıdan itibaren yeşildi.
Bu arada acayip fazla saçı var maşallah. Bayağı kalın. Boya yetmez zaten. Tamamını boyayamam da.
Evet, onun için çok
<laughs> Ay, ilk önce boyanmaması için şöyle havlumuzu yerleştirelim.
niye? Evet. Temiz çalışalım lütfen.
Biraz evet bu boyalar zor çıkabiliyor.
Evet.
O yüzden. Ben de senin şu alt kısmından evet.
Altta evet daha sarı olan bir bölge var. Sarı.
Evet, daha açık renk.
Ayrım şöyle göreceksindir.
Evet, şu şekilde.
Daha önce boyalıydı maviye.
Evet, görüyorum. Burada bir mavi renk var.
O maviye boyalı yerleri alabilirsin.
Evet. Sarı renkler daha çok açılıyor.
Daha çabuk tutuyor rengi, değil mi?
Evet, tutuyor ve renk daha canlı kalıyor. Evet, şu tutam iyi midir? Böyle bir tutam.
İyi iyi. Bana öyle olur.
Şöyle. Tamam.
Şöyle.
Evet. Bu boya işlerini biraz temiz yapmak gerekiyor.
Benimki biraz uzun da ne yapacağım?
Evet, senin uzun, bayağı uzun. Biraz fazla boya gidecek.
Döneyim şimdi.
Dön. Hı hı. Evet, ben de ellerime boya gelmesin diye eldiven takacağız. Bugün farklı bir şey olacak. Kostüm yerine saç boyuyoruz.
Olsun, yine bir yapım videosu değil mi?
Evet. <laughs> Farklı bir şey yapıyoruz.
Kendin yap gibi.
Güzel, ben severim böyle şeyleri. Saç boyamayı, değiştirmeyi.
Bir gün komple boyayalım böyle. Senin saçlarını komple pembe yapalım.
Renkli mi?
Ha? <laughs> Benimkileri de komple yeşil yapalım.
Olur mu? Evet. Evet, şöyle koydum. Boyamı koydum. Biraz karıştırayım.
Yeter mi o bana?
Yetmezse tekrar Hazırlayacağım. Yalnız ben ters ele taktım galiba. Şöyle yapayım. Sol elle tutacağım. Sağ elle süreceğim. Şimdi şuralardan mı sürsem?
Çok dibinden sürme bence.
Şuralardan şöyle süreyim. Umikids ablanın saçları hakikaten fazla. Boyalar yetmeyecek boyalar. Bayağı da uzamış.
Evet, saçlarımı bir senedir kestirmiyorum.
Maşallah.
Hiç kestirmiyorum bir senedir. Onun için çok uzadı. Biraz uçlarından aldıracağım galiba ama. Boyunu kısaltacağım. Kısacık mı yapsam diyorum ama bu kadar uzadıktan sonra da cesaret edemedim.
Yok. Bence saçın uzunluğu güzel. Biraz belki uçlarından aldırabilirsin. Kırık olabiliyor.
Evet, şöyle bir 20 santim gidecek.
Yazın bir de denizden, şeyden, güneşten çok kırılıyor. Onun için evet, bir bakım, bahar bakımı yaptırmak lazım.
Yıprandı, evet.
Evet, renk alıyor sanki.
Bu şey sonbahara girdik ya, sonbahar renkleri zaten bu da yeşiller, kahveler, sarılar.
Evet. Bu çok güzel bir yeşil.
Sonbahar renkleri çünkü bu yıkandıkça bu renk biraz sararıp yeşerecek.
Evet.
Maviler olacak falan, tam sonbahar rengi.
Aslında ikinci yıkamada benimki evet pembe.
Seninki yaz rengi.
İkinci yıkamadan sonra renk daha çok oturuyor sanki, değil mi?
Çok güzel oluyor, evet.
Ben pembeyi çok seviyorum biliyorsun. Benim Barbie bebeklerine yaptığım kostümler, aksesuarlar pembe ağırlıklı.
Saçlarına böyle ufak şeyler, renkler atmak isteyen arkadaşlar olursa bu boyalar biraz böyle uzun kalıyor, 3-4 hafta. Tebeşir boyalar var. Tebeşir boyalar sürebilirler değil mi?
Evet.
Bir de günlük spreyler var galiba.
Evet, o spreyler de güzel.
Günlük spreylerden kullanabilirler.
O spreyler de güzel.
Onlar akşam yıkayınca çıkıyor. O zaman belki daha rahat izin alabilirsiniz.
Bir gün Barbie'lerin saçlarına da yapayım ben böyle.
Evet, Barbie saçlarını boya bence de.
Değil mi? Merak ettim.
Ben bir videomda şey boyadım. Tebeşir boyalardan aldım. Pembe mavi. Bir peruğumun uçlarını boyadım.
Ha.
Sarı peruğumun uçlarını.
Nasıl tuttu mu?
Güzel, çok güzel oldu.
Ben de deneyeyim o zaman. Barbie'lere deneyeyim. Merak ettim. Evet, bunu böyle paketledim. Şimdi şu kısma süreceğim. Benim eller de yeşil oldu.
Bir yarım saat kalıyor. Değil mi? Yarım saatte alıyor.
Evet, yarım saat bekleteceğiz.
Renk alıyor. Böyle kalıcı boya yapmak isterseniz yazın deneyin bence. Senin bu taraftaki de biraz farklı renk olabilir. Koyu birazcık bu tarafta. O demin sürdüğüm yer evet biraz daha açıktı.
Saç rengi mi?
Sende de iki farklı renk oluşabilir. Bende olduğu gibi. Evet bakın bayağı yeşil oldu.
Uuu.
Güzel bir yeşil. Böyle mavi yeşil gibi bir şey bu.
Mavi yeşil gibi, evet.
Ha. Bana da yapsak mı acaba? Pembenin yanına. Hı. Evet, paketledik. Boyadık. Gördüğünüz gibi güzel bir yeşil oldu. Yeşil mavi bir şey oldu.
Ya, bitti mi?
Evet.
Evet.
Bekleyeceğiz.
Şimdi yarım saat bekliyoruz değil mi?
Yarım saat bekleyeceğiz. O arada bir çay, kahve bir şey.
Evet, içeyim ben, alayım ben bir çay.
Evet.
Bekliyorum biz şimdi. Siz süre koyarsınız, beklerim.
Evet, bekleyeceğiz şimdi bakalım.
Geldim.
Evet, merak ediyor musunuz?
Gözükmüyor mu? Sakladım mı?
Merak ediyor musunuz?
Güzel oldu.
Sakladım. Güzel oldu. Ellerimden de belli. Bayağı bir yıkadık ellerimizi çıksın diye.
Ben bile boyandım.
Gösterelim mi?
Yani biraz boyanabiliyorsunuz.
Evet.
Dönüyorum. Bakalım.
Baksanıza renge. Gerçekten güzel oldu.
Bakalım.
Şimdi kurudukça daha da rengi çıkıyor.
Evet. Kızılla güzel olmuyor mu? Benim hoşuma gidiyor.
Evet. Evet, bakın.
Şimdi yıkandıkça o tam böyle sonbahar yaprak yeşili olacak.
İki renk.
Sarı yeşil bir şey olacak.
Evet, atıyor. Ve şu anda çok güzel bir parlaklık var.
Ben böyle topladığımda seviyorum.
Evet, şurada zaten şu kısımda böyle bir şey var.
Toplayınca.
Yanar döner olmuş şurada.
Evet, koyulu açıklı değil mi?
Evet, çok güzel olmuş. Bir dönsene bir daha. Bakın şuradaki renkler çok güzel.
Koyulu.
Evet, koyuluğu, açıklığı buradan açılarak koyulaşıyor. Vallahi güzel oldu. Ben beğendim.
Güzel oldu. Evet.
Gözlerinle uyum içerisinde.
Evet. Artık saçlarım yeşil.
Evet, seninki yeşil.
Evet.
Benimki de pembe.
Şen ablanın saçları da pembe. O videoyu da merak ediyorsanız eğer ben boyadım pembeye Şen ablanın saçlarını.
Evet.
O videoyu da Umikids kanalında seyredebilirsiniz.
Umikids kanalına.
Hemen üstteki i butonunu tıklayarak o videoya da gidebilirsiniz.
Çok güzel bir video oldu o da bence.
Evet.
Değil mi?
Evet Mira, beğendin mi? Ha? Güzel olmuş değil mi?
Seninki de güzelmiş, anneminki de.
Evet. Hadi bitirelim artık
Teşekkür ederiz.
Gözüm boya oldu.
videoyu. Aa, gözün yeşil oldu.
Aa, yaklaşma bize bir süre. Bir süre yaklaşma yanımıza, boya olma.
Evet arkadaşlar, Oyuncak Butiğim kanalına abone olmayı unutmuyorsunuz. Yeni denemelerde tekrar karşınızdayız. Görüşmek üzere. Bye bye.
Görüşürüz.